Merhaba arkadaşlar, Yunanca dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde otel rezervasyonunu göreceğiz. Yani Kratisi Xenodocheiou. Burada kırmızıyla gösterdiğim yer. Farklı farklı cümleler göstereceğim. dokuz adet. Dersimize başlayalım. Ehete odigo xenodocheiou. Ehete odigo xenodocheiou. Otelin rehberi var mı? Soru işareti yerine geçen noktalı virgül. Burada e, belli bir soru kalıbı yok. Sadece orayı vurgulu göstermeliyiz. Yani orada vurgu, vurgu yapmamız lazım. Otelin rehberi var mı? Borite namu kratisete ena domatio. Borite namu kratisete ena domatio. Bana bir oda rezervasyonu yapar mısınız? Sto kentro tis polis. Sto kentro tis polis. Şehir merkezinde. Kentro, centro yani e, İngilizce'de, Almanca'da vardır. Şehir demek. Yani şehrin merkezi centro. Polis şehir. Kentro merkez. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Konda sto sidirodromiko statmo. Tren istasyonuna yakın.
Ena mona domatio. Ena mona domatio. Tek kişilik bir oda. Ena diplo domatio. Diplo çift. Çift kişilik bir oda. Domatio oda. Burada ortak olanlar. Ena tek bir. Diplo çift. Mono tek bir. Bir kişilik. Evet, son cümlelerimize geçelim. Ohi poli akriva. Ohi poli akriva. Çok pahalı olmasın. Pu ine to ksenodohio pansiyon. Pu ine to ksenodohio pansiyon. Otel veya e, pansiyon nerededir? Evet, son cümlemiz. Ehete odiko harti. Ehete odiko harti. Yol, yol rehberi var mı? Ehete odiko harti. Yol rehberi var mı? Evet. E, otel rezervasyonlarında sıklıkla kullanılan cümleler bunlardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.